Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Michelle Bachelet, yirmi altı Şubat'ta Doğu Türkistan'daki insan hakları durumunun bağımsız ve kapsamlı incelenmesi gerektiğini söyledi. Bachelet, ofisinin Bachelet'in Çin'i ziyaret etmesi için ortak bir zemin bulmak için görüşmelerde bulunduğunu belirtti. Michelle Bachelet'in ofisi, onun iki bin on sekiz yılında İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'ne gelmesinden önce Uygur Özerk Bölgesi'ne bir ziyaret düzenlemek için Çin'le görüşüyor. Ancak Çin'in ön koşulları nedeniyle bölgeye ziyareti henüz tamamlanamadı. A B D, Kanada ve Hollanda Çin'in Uygurlara yönelik baskısını soykırım olarak kabul ettikten sonra Michelle Bachelet, Uygur Özerk Bölgesi hakkında bağımsız ve kapsamlı bir soruşturma yapılması çağrısında bulundu. Associated Press'e göre Bachelet'in sözcüsü, Bachelet'in ziyaretine hazırlık amaçlı teknik ziyaret hakkında Çin'le görüşmelerin sürdüğünü ancak böyle bir ziyaretin gerçek bir soruşturma sağlaması gerektiğini söyledi. Belçika'nın başkenti Brüksel'de Çin Büyükelçiliği önünde toplanan Belçika Uygurlar Derneği üyeleri ve Türk sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlalleri ve Uygurlara yönelik soykırım ve işkencelere tepki gösterdi. Yaklaşık yüz kişi Uygurlara özgürlük, soykırımı durdurun ve toplama kamplarını kapatın sloganı attı. Gösteride Fransızca, İngilizce ve Flemenkçe yapılan konuşmalarda yaklaşık üç milyon Uygur Türk'ünün Çin tarafından toplama kamplarına kapatıldığı, Çin'in bu gerçeklerin uluslararası toplum tarafından bilinmesini istemediği ifade edilirken toplama kampları kurmanın insan hakları ihlali olduğu vurgulandı. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Çin'in Uygur Türklerine yaptığı zulümlerden bahsederek bazıları diyor ki Çin'e savaş mı açacak, gerekirse açarsın. Bizim dünyada korkacağımız hiçbir ülke yok ama savaştan önce yapacağın işler var dedi. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Çin'in Uygur Türklerine uyguladığı zulümle ilgili Fox T V'de açıklamalarda bulundu. Çin'le dış ticaret hacmindeki dengesizliğe değinen Destici, bizim Çin'le yirmi beş milyar dolarlık dış ticaretimiz var. Bunun yirmi üç milyar dolarını biz alıyoruz. Sadece iki milyarını satıyoruz. Yani bizim dış ticaret açığımızın yüzde kırkı da Çin'le olan ticaretimizden kaynaklanıyor dedi.
Bazıları diyor ki işte Çin'e savaş mı açacağız? Ya gerekirse açarsın. Yani bizim dünyada korkacağımız hiçbir ülke yok.
Çin'de son on yılda on milyar ton petrol ve altı virgül seksen beş trilyon metreküp gaz rezervi keşfedildi. Çin Ulusal Kaynaklar Bakanlığı ülkenin batı bölgelerinde ve okyanusta kapsamlı petrol ve doğal gaz rezerv araştırmalarının sürdüğünü açıkladı. Açıklamaya göre ülkede on yılda yüz milyonlarca ton petrol rezervi barındıran on yedi sahayla milyarlarca metreküp gaz rezervi barındıran yirmi bir saha bulundu. Bu sahalardan on virgül bir milyar ton petrol, altı virgül seksen beş trilyon metreküp gaz rezervi keşfedildi.
Verilere göre Çin'de son on yılda bulunan petrol ve gaz rezervi miktarı bin dokuz yüz kırk dokuzdan yana bulunanların toplamının sırasıyla yüzde yirmi beşine ve yüzde kırk beşine karşılık geliyor. Çin'in petrol ve doğal gaz rezervinin büyük bir kısmını Doğu Türkistan'daki petrol sahaları oluşturuyor. Eski A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, bu yıl Florida eyaletinde yapılan ve Cumhuriyetçileri bir araya getiren en önemli organizasyonlardan biri olan iki bin yirmi bir Muhafazakar Siyasi Eylem Konferansı'na katılarak Joe Biden yönetimine eleştirilerde bulundu. İran'la nükleer anlaşmadan ayrılan ve maksimum baskı politikasını hayata geçiren Donald Trump'ın Dışişleri Bakanı olan Pompeo, Biden yönetiminin yeniden nükleer anlaşmaya dönme arzusunun çok yanlış olduğunu savundu. Pompeo, Biden yönetimi yeniden İran'ı memnun etme yoluna girmiş gözüküyor. Bu A B D içinde, bölge içinde bir felaket olacaktır ifadelerini kullandı.